Yoksul olmak pahalıdır. Mesela iki yüz elli lira verip çürük dişinize dolgu yaptırmadığınız için ertesi yıl kanal tedavisine bin lira ödersiniz. bin üç yüz lira verip kasko sigortası almadığınız için geçirdiğiniz ilk büyük kazada yirmi beş bin lirayı karşılamak zorunda kalırsınız. Düzenli olarak check-up yaptırmadığınız için kanser olduğunuz ancak üçüncü evrede fark edilir. Kemoterapi tedavisi size otuz bin liraya mal olur. üç bin beş yüz lira verip kaliteli bir ortopedik yatak almadığınız için sırt problemleri yaşarsınız ve ilerleyen yaşlarda sırt ameliyatlarına otuz beş bin lira vermeniz gerekebilir. Ailenizden kalma bir eviniz olmadığından dünyada etrafı duvarlı bir noktada durmanıza izin vermesi için tanımadığınız birine kira ödersiniz. Her ay maaşınızın neredeyse yarısı kiraya gittiğinden ev alacak parayı, hatta ev kredisine girmek için gerekli peşinatı ödemeyi dahi biriktiremezsiniz. Dolayısıyla kısır bir döngü içinde kirada oturduğunuz için kirada oturmaya devam edersiniz. Yıllardır yoksul ve işsiz olduğunuz için temiz, düzgün ve yeni kıyafetleriniz yoktur. Bu yüzden iş görüşmelerinizde iyi bir izlenim bırakamazsınız. İnsan kaynakları müdürü iyi bir insan kaynağı olmadığınızı düşünerek sizi işe almaz. Çünkü işlere genelde presentable, yani zengin gösteren adaylar tercih edilir. Her şeyin daha ucuz olduğu mega süpermarketlere gidecek arabanız olmadığı için mahalle marketlerinden daha pahalıya alışveriş yapmak zorundasınızdır. Zaten standart market alışverişi bile fukaraya daha pahalıdır. Yiyecek ve içecekleri çoklu paketlerde almak her zaman daha ekonomik olur. otuz ikili tuvalet kağıdı almayıp dörtlü paket aldığınız için her defasında daha az para verirsiniz ama toplamdaki ödemeniz daha fazla olur. Veya aile boyu paketler yerine küçük boy iki buçuk litrelik içecek yerine bir litrelik aldığınız için daha çok para ödersiniz. Sağlıklı beslenmek artık lüks sayılır. Taze sebze, meyve ve et yemediğiniz için trans yağlı, karbonhidratlı, yüksek tuzlu, bol şekerli ve işlenmiş gıdalarla beslenirsiniz. Bunun faizini ilerleyen yıllarda damar tıkanıklığı, obezite ve diyabet gibi hastalıkların yüksek hastane masrafları şeklinde ödemek zorunda kalırsınız.
Kışın evinizdeki kombiyi yeteri kadar açamıyor olmanızın bedeli zatürre, bronşit ve faranjit gibi hastalıklara yakalanmak olur. Çok hasta olursanız işe gidemezsiniz. İşten çıkarılırsınız. Doğalgaz faturasını hiç ödeyemezsiniz. Hastalığınız kronikleşir. Hastanelere düşersiniz. Fakirliğiniz fakirliğinizi artırır. Her şey nakitte ve peşinde daha ucuzdur. Fakat mobilya, otomobil, beyaz eşya gibi pahalı şeyleri nakit alacak paranız olmadığı için indirimli fiyatlardan genellikle istifade edemezsiniz. Tezat bu ya, peşin indirimlerinden o tasarrufa en az ihtiyacı olan zenginler faydalanır. Kalitelisine paranız yetmediği için ucuzunu aldığınız ürünler kolay bozulur, çabuk bozulur, çabuk eskirler. Mesela bütün mutfak aletleriniz kalitesiz olduğu için sık sık yenisini almak zorunda kalırsınız. Uzun vadede böyle temel ihtiyaçlara daha fazla para harcarsınız. Güvenlikli siteye aidat yetiştirecek, sakin bir muhitte yaşayacak ya da alarm güvenlik sistemi alacak paranız olmadığı için evinize hırsız girer. Televizyon, dizüstü bilgisayar vesaire gibi sahip olduğunuz üç beş tane kıymetli zımbırtıdan da olursunuz. Zenginlerin vergi kaçırabileceği sayısız yöntem vardır. Fakirler dolaylı vergilerden kaçamadıklarından oran olarak zenginlere kıyasla çok daha fazla vergi öderler. Yani devletiniz bile fakir olduğunuz için sizi cezalandırır. İhtiyaçlarınız için bankadan kredi çekmeye kalkarsanız daha yüksek faiz ödemeniz istenir. Çünkü sizin daha riskli müşteri olduğunuz düşünülür. Ya da tam tersinden tasarruflarınızı bankaya yatıracak olsanız bankalar üç bin lira için yüzde dokuz faiz, yirmi bin lira için yüzde on altı faiz, iki yüz elli bin lira için yüzde yirmi iki faiz verirler. Para daha çok parayı çeker. Yani paraya en az ihtiyacı olanların parası hızla çoğalırken ihtiyacı olanların parası sürekli azalır. Sizi zengin edeceğini iddia eden kişisel gelişim uzmanı Tony Robbins'in seminer bileti üç bin dolar. Robin Sharma'nın zenginlik eğitimleri on bin dolar. iki bin on ikide Türkiye'ye gelen yalan profesörü Seth Godin ile akşam yemeğinin fiyatı ise iki bin beş yüz eurodur. Bu dünyada herhangi fakir Seth Godin ile yemek yemek için iki bin beş yüz euro verebilir. Yani zengin olmak için bile zengin olmanız gerekir. Fakirlik faiz ödetir. Fakir olduğunuz için yapamadığınız küçük harcamaları ileride faiziyle birlikte yapmak zorunda kalırsınız. Fakirlik kısır bir döngü içinde daha çok fakirlik getirir. Tiyatro yazarı James Baldwin yoksul olmak pahalıdır derken işte bunları kastediyordu.
Çünkü hayat denen bu oyun hileli bir şekilde kurulmuştur. Yani yoksul olmak pahalıdır. Allah fakirlerin, gariplerin, gurabanın yardımcısı olsun.